Arkadaşlar merhabalar. Online deneme sınavı beşin kimya bölümünü çözeceğiz. sekizinci soruyla başlıyoruz. Çevreye zararlı maddelerle ilgili. bir. İnsan sağlığına ve çevreye zararlı maddelerdir. Biliyorsunuz zararlı maddeler hem bizim sağlığımız için hem de çevre sağlığımız için zararlı maddelerdir. Özellikle atık poşetler, atıklar, bunlar çevreye çokça zarar veren maddelerdir. iki. Çevrede bulunmalarının oluşturduğu zararlı etki uzun süre kalıcıdır. Evet, atık maddeler, çevreye zararlı maddeler çevrede ne kadar çok uzun süre kalırsa çevreye o kadar zarar veriyor, doğaya o kadar zarar veriyor. iki de doğru. üç. Bu maddelerle çalışıldıktan sonra atıkları hemen lavaboya dökülmeli ve üzerine bol su ilave edilmelidir. Hayır. Özellikle olası tehlikelere karşı, özellikle laboratuvarlarda çalışırken, asit baz çözeltileriyle özellikle çalışırken olası reaksiyona karşı, tehlikelere karşı mutlaka atıklar lavaboya dökülmemeli, atık şişesinin üzerine işlem bittikten sonra dökülmelidir. Lavaboya da asla ve asla dökülmeli çünkü tesisat borularına, borularına ve kanalizasyona gittiği için ne yapar? Çevreye zarar verir gençler. Bu yüzden üçüncü maddemiz yanlış. Asla lavaboya dökmüyoruz. Atık şişelerine döküyoruz işlem bittikten sonra. Yanıtımız bir ve iki Diyarbakır olacaktır. Geldik dokuza. dokuzuncu soru C altı H on iki O altı yani saf glikoz bu. Soru da veriyor zaten. Bir de saf etil alkol varmış elimizde. Oda koşullarında içerisinde saf etil alkol bulunan yukarıdaki kaba saf glikoz katısı ilave edildiğinde oluşan karışımın homojen olduğu biliniyormuş. Hemen yapalım. Bakın C altı H on iki O altı dediği burada soru da veriyor bana zaten. Saf glikoz. C iki H beş O H gençler burada etil alkol. Bunlar birbirine karışınca homojen bir karışım gözleniyormuş. Homojen bir homojen karışım ne demekti? Bakıldığında tek bir madde gibi görünen birbiri içerisinde çözünen karışımlar. O zaman ben buradan şunu anlamalıyım ki bu maddeler birbiri içerisinde çözündüğüne göre, karıştığı, karıştığına göre tek bir madde görüyorumdur demektir. Yani bunlar birbiri içerisinde ne yapıyor? Çözünüyor demektir. Şimdi geldik şıklara. bir. Karışımın oluşmasında zayıf etkileşimler etkilidir. Evet gençler şöyle C altı H on iki O altı saf glikoz yani şekerimizde yoğun fazla apolar bir molekül olduğu için, onu da yazalım hangi molekül olduğunu. Apolar bir molekül olduğu için London kuvvetleri görülür. Biliyorsunuz apolar moleküllerde yoğun fazla görülen zayıf etkileşim London kuvvetleri. Oysa C iki H beş O H yani etil alkolümüzde yoğun fazla hidrojen bağı görülür. Yani her ikisinde de London kuvvetleri ve hidrojen bağı olmak üzere zayıf etkileşim etkili. Yani birinci maddemiz doğrudur gençler. İkincisi, glikoz molekülleri arasındaki zayıf etkileşimler kopmuştur. Bakın etil alkolde hidrojen bağı var. O kopuyor. Üçüncü maddemiz yanlış olacak ama onu üçüncü maddeye gelince anlatayım. Moleküler olduğu için ya da apolar polarlık bakımından da zayıf etkileşim, yani glikozun molekül apolar kovalent bağ zayıf etkileşim var. Glikoz bu yüzden zayıf etkileşim sonucu oluştuğu için zayıf etkileşimler kopmuştur glikoz moleküllerinde. Geldim üçe, etil alkol moleküllerindeki kovalent bağlar kopmuştur. Hayır, etil alkol molekülünde bakın yoğun fazla gençler hidrojen bağı var. Bu yüzden etil alkol molekülünde hidrojen bağı kopmuştur. Kovalent bağ değil. Yanıtımız bir ve iki, yani dokuzuncu sorumuz Ceyhan olacaktır. Devam ediyorum şimdi onuncu soruyla. Şurayı kapatayım. Şimdi onuncu soru diyor ki çözeltilerin derişimleri çözünen bölü çözücü oranına, çözünen maddelerin fiziksel hallerine ve bunun gibi özelliklerine göre uygun birimlerle ifade edilir diyor. Buna göre bileşenleri verilen yukarıdaki karışımlardan hangilerinin derişimini ifade etmek için kullanılması uygun olan birim doğru verilmiştir diyor. Birinci şıkla başlayalım. Bana diyor ki bir miligram klor iyonu ve bir ton su. Ve burada benim P P M'i bilmem lazım. P P M ne demek? Miligram bölü litre, yani milyonda bir kısım demek. Çözeltinin milyonda bir kısmı demek gençler. Şıkka bakıyorum. bir miligram klor iyonu var. Evet, çözünenimiz bir miligram. Miligram cinsinden de verilmiş ve bir ton su. Milyonda bir kısmı olduğu için doğrudur. P P M doğru yani birinci şıkkımız. Geldim ikinci şıkka. İkinci şık bana kütlece yüzde derişimi soruyor. Kütlece yüzde derişim demek, hatırlayın. Çözünenin kütlesi bölü Çözeltinin kütlesi olacaktır. Bakalım hemen. Kütlece yüzde derişim çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi. bir kilogram su var elinizde. Bu ne? Çözeltiniz sizin. Kütle cinsinden mi kilogram cinsinden verilmiş? Doğru. Miktarı verilmiş. bir kilogram su çözeltinin kütlesi var yani elinde. iki yüz gram tuz çözülmüş bu bir kilogram suda. Yani çözüneninizin de miktarı var. Yani ikinci maddemiz de doğru. Geldim üçüncü maddeye. Hacimce yüzde derişimdeyim. Hacimce yüzde derişim demek çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmidir. Çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi. Yalnız bu ya mililitre cinsinden olacak ya da litre cinsinden olacak. Tamam. Hacimce yüzde derişim çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi. Hemen bakalım. yüz gram su var elimde. Bakın kütle cinsinden verilmiş burada. Gram. Kütle birimidir bu. Oysa bu ne olacaktı? yüz mililitre ya da yüz litre olacaktı. Ve on sekiz gram şeker demiş. Yine bakın kütlece cinsinden verilmiş. Hacimce değil. Üçüncü şıkkınız yanlış olacak. Yanıtınız Bursa olacak. bir ve iki olacak. Eğer soru bana şu şekilde deseydi yüz mililitre su ve on sekiz mililitre şeker deseydi kabul edecektim litre cinsinden. on sekiz litre su, on, yüz mililitre, yüz litre su ve on sekiz litre şeker deseydi kabul edecektim. Diğer soruya geçelim. İyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği verilmiş. Periyodik sistemde ikinci periyotta bulunan elementlere ait birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası sütun grafiği yukarıda verilmiş. Buna göre grafikte verilmeyen, pardon, buna göre grafikte verilmeyen ve atom numarası sekiz olan elemente ait iyonlaşma enerjisi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bir kere sizin A gruplarında iyonlaşma enerjisinin değişimini bilmeniz lazım. Hemen başlıyorum. sekiz A büyüktür. Kimden? yedi A'dan. yedi A'dan. O da büyüktür beş A'dan. O da büyüktür altı A'dan. O da büyüktür dört A'dan. O da büyüktür iki A'dan. O da büyüktür üç A'dan. O da büyüktür bir A'dan. Bu iyonlaşma enerjisi.
sıralaması diyoruz. A grupları için. Şimdi benim yapacağım şey, benim elimde atom numarası sekiz olan element var bakın. Hemen yanındaki elementlere bakıyorum önce. Sağındaki ve solundaki elementlere. Bakın atom numarası yedi olan element var. Hemen solunda. Sağında da atom numarası dokuz olan element var. Burada yapacağımız işlem şu. Ben diyorum ki atom numarası yedi olan elemente ben X elementi diyorum. Tamam mı? Atom numarası yedi olduğuna göre katman açacak olursanız ne olacak? iki, beş. Son yörüngesindeki sana bana, bana grubunu veriyor biliyorsunuz. Son yörüngesindeki sayı beş olduğu için katman açtım. iki, beş. Atom numaram yedi. Katman aç, açtım. iki, beş. Son yörünge, son yörünge, son yörüngemdeki sayı beş. Grup numaram o zaman beş A. Geldim. Atom numarası hemen solundaki element dokuz, sağındaki özür dilerim dokuz olan element. Buna da Y diyorum. Katman açacak olursam yine iki, yedi, öyle değil mi? Kaç A grubunda? Son yörüngesi yedi olduğu için yedi A grubunda. Benim elimde atom numarası kaç olan element var? sekiz. Hemen onu da bir açalım. Atom numarası sekiz olan element Z iki ve sekiz olduğuna göre son yörüngesi altı olacak. Bakın benim elimde atom numarası sekiz olan elementin grubu kaç bakın? altı A. Atom numarası sekiz olan elementin katmanını açtım. iki, altı, altı A. Şimdi bakın sıralamaya bakın. Atom numarası yedi olan elementiniz beş A'da. Atom numarası dokuz olan elementiniz yedi A'da. Bakın sıralamada yedi A'nın iyonlaşma enerjisi beş A'dan büyük görünüyor. Grafiğe bir bakalım. Nasıl olsa X ve Y'nin yerleri belli. Yani atom numarası yedi olanla atom numarası dokuz olan beş A ve yedi A grubunun iyonlaşma enerjileri bakın değerleri belli. yedi A beş A'dan büyük olmak zorunda değil mi iyonlaşma enerjisi? Bakın gerçekten de öyle. yedi A grubundaki dokuz olan elementin iyonlaşma enerjisi beş A grubundaki atom numarası yedi olan Y elementinden büyük. Peki altı A nerede olacak? Bakın bu ikisinden beş A ve yedi A'dan iyonlaşma enerjisi daha düşük olacak. Yani T ve Z arasında mı seyretmesi gerekir? Öyle beklemem lazım. Hemen şıklardan bakalım. Bakın A şıkkında zaten direkt var bakın T ile Z arasında. Yani Atom numarası yedi ile atom numarası dokuz olandan biz düşük bekliyoruz. Çünkü niye? Bizim elementimiz altı A grubunda. Atom numarası yedi olan element beş A'da. Atom numarası dokuz olan element yedi A'da. yedi A beş A'dan bakın zaten büyük dedik. altı A'da bu ikisinden küçük olması gerekiyor dedik. Yani T Z aralığında bekledik. Yanıtımız buradan A çıkar. Ama diğer şıklara da bakalım. Bakın B şıkkında T ile K arasında görünüyor. Hemen bakalım T ile K arasında olur mu? Bakın T ile K arasında zaten atom numarası dokuz olan yedi A var. yedi A'nın iyonlaşma enerjisi zaten altı A'da büyük, altı A'dan büyük. Bizim elementimiz altı A'da. Bu olamaz. C'deyim. T ve K'nın yukarısında olması gerekiyormuş. Bakın yukarısında olursa atom numarası on olan elemente eşit oluyor. Hatta aşağıya alayım görün. Bakın atom numarası şöyle alayım. Atom numarası on olan element oluyor. Atom numarası on olan element kaç A grubundadır? iki, sekiz diye açarsanız katmanlarını sekiz A grubunda. Bizim elementimiz altı A grubunda. D şıkkındayım. T ile K arasında bakın gözüküyor. T ile K arasında olamaz. Neden? Bakın gösteriyorum zaten. T ile K arasında atom numarası dokuz olan yedi A'daki element var. Bizimkisi altı A grubundaydı atom numarası sekiz olan elementimiz. Geldim E şıkkına. Z ile Y arasında görünüyor. Bakın Z ile Y arasındaki görünen neden olamaz? Ondan bahsedelim. Z ile Y arasında bakın atom numarası altı olan element görünüyor. Hemen katman açarsanız iki, dört. dört A grubu. altı A grubunda altı A grubu dört A'dan ne yapmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani Y ile Z arasından daha büyük olmak zorunda ki, yani T Z aralığında olmak zorunda ki dört A, altı A, dört A'dan ne yapsın? Büyük olsun. Bu yüzden E de olamaz. Geldik. Yani cevabımız Adana gençler. Bu sorunun cevabı Adana. O iyice kaydı. Bir dakika. Bu sorumuzun yanıtı Adana. Şimdi geldim diğer soruya. Yani on birdeydik, on ikideyiz. Şekilde deniz seviyesinde sıfır derecede bulunan ideal esnek bir balonla ilgili demiş bana soru. bir. Buna göre bu balonun içindeki toplam gaz basıncı. bir. bir atmosfer, iki. Eksi iki yüz yetmiş üç Kelvin, üç. yedi yüz altmış milimetre civa. Şimdi sıfır santigrat derece deniz seviyesi koşullarında basınç bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civadır gençler. Bunu unutmayın. sıfır santigrat derece. Ben onu şu şekilde göstereyim. sıfır santigrat derece deniz seviyesi koşullarında sıfır santigrat derece, santigrat derece deniz seviyesi koşullarında basınç bir atmosfere, o da yedi yüz altmış milimetre cıvaya eşit. Bunu unutmayın. sıfır santigrat derece deniz seviyesi koşullarında basınç bir atmosfer yani yedi yüz altmış milimetre cıvaya eşit. bir sıfır santigrat derecedeyim, deniz seviyesindeyim. bir atmosfer dedik deniz koşullarında sıfır santigrat derecede. Doğru. Eksi iki yüz yetmiş üç Kelvin. Gençler Kelvin eksi olamaz. Bunu da unutmayın. Kelvin eksi olamaz. yedi yüz altmış milimetre civa söyledik zaten. sıfır santigrat derece deniz seviyesi koşullarında bir atmosfer yedi yüz altmış milimetre civaya eşit. Yani yanıtınız bir ve üç Edirne olacaktır. Diğer sorudayız. Hap türü ilaçlarla ilgili. bir. Sert sıkıştırılmış ilaçlardır demiş. Evet, bütün haplar sert ve sıkıştırılmış ilaçlar. iki. Hapın bileşenlerinin tadını gizlemek, kolay yutulmasını sağlamak ve bunun gibi amaçlarla kaplama veya kapsül uygulanabiliyor. Evet, biliyorsunuz hap yutamayan kişiler de olabiliyor. Bu yüzden kapsülle ne yapabiliyoruz? Kaplayabiliyoruz hapları. üç. Yutulan, dil altına uygulanan ve emilen, çiğnenen veya suda çözünerek uygulanan türleri var. Evet, yanıtınız Edirne. Son sorumuzdayız. Tuzlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. bir. Kristal yapılı katılardır A şıkkı. Evet, bütün tuzlar kristal yapılıdır. B. İyonik bağlı maddelerdir. Evet, bütün tuzlar iyonik yapılıdır. Yani bir metal bir ametalden oluşur. Sıvı halleri elektriği iletir. Evet, iyonik bağlı bileşik oldukları için, sıvı, suda çözündükleri için, iyonlarını ayrışabildikleri için elektriğini atarlar. İyonlarını ayrıştıkları için iletirler. D. Moleküler yapılı maddelerdir. Bu yanlış gençler. Bunun sebebi moleküler yapılı olabilmesi için kovalent bağlı olması gerekir. Oysa tuzlar iyonik bağlı dedik B şıkkında. Yanıtınız D. Asidik, bazik veya nötr karakterli olanları vardır. Evet, vardı. Tuzlar konusundan hatırlıyorsunuzdur. Yanıtımız Diyarbakır. Kimya testimizin soru çözümleri burada bitti.